Şimdi dedim ya, ayetlerin arkasına, önüne sahip olmak lazım. Yani yani bir, bir konu anlatılıyor. O konunun içerisinde bir ayet yer alıyor. Siz o ayeti konunun bulunduğu bağlamdan çıkartırsanız o zaman ona farklı manalar yüklersiniz yani. Bazen böyle şeyler olur. İşte aslında ayette doğrudan hiç kastedilmeyen bir mesaj sanki ayetin tek mesajıymış gibi algılanır. Bakın o ayet Haşr suresi onuncu ayet. onuncu ayet demek bunun dokuzu var, sekizi var, yedisi var, altısı var, beşi var demek değil ya. Evet. Yukarıdan aşağıya geliyor. Siz eğer onuncu ayeti bağlamı olan altıncı ayetten koparırsanız, hatta en başından koparırsanız orada verilmek istenen mesajı net anlamayabilirsiniz. Burada konu fey dediğimiz ganimetlerin dağıtımıyla alakalı bir konu. Hatta o ayetlerin bir tanesinde bir cümle var. O da bağlamdan kopartıldığı için inadına ve ısrarla yanlış kullanılıyor.
Evet hocam.
Ve ma atâkumur rasûlü fehuzuhu ve ma nehâkum anhu fentehu.
Peygamber size ne verirse onu alın.
İşte ayetin yedincisi işte bu surenin. <laughs> Peygamber size ne verdiyse onu alın. Sizi neden yasakladıysa ondan kaçının.
Neden size
Bunu yani hadis diye, rivayet diye ortaya konulan her şeyi peygamberin buyruğudur. Bunun gereği yapılacak, öbürü onun yasağıdır, bundan kaçınılacak. Buraya yoruyor.
diye söylüyorlar. Evet hocam.
Bu değil ki bu. Ayetin arkasını okumuyor, önünü okumuyor, başına bakmıyor, dibine bakmıyor, anlamak istemiyor.
İstemiyor, evet hocam.
Ondan sonra ayeti, mesajı çığırından çıkartılmış bir hale dönüştürüyor. Orada ganimetlerin dağıtımıyla alakalı. Peygamber size ne kadarını veriyorsa onu alın, size vermediği şeyin peşine düşmeyin diyor. O kadar. Konu bu. Ve o devam ediyor sonra fakirlere verilecek, kimlere verilecek diye madde madde sayılıyor. Medine'deki Müslümanlara verilecek filan. Onlar işte ensar dediğimiz yürekli Müslümanlardan söz ediyor. dokuzuncu ayette onların İsar diye bir duyarlılığından söz ediyor. Onları hani bir anlamda toplumsal yaşamanın duyarlılığı nasıl gerektirdiği noktasındaki o ufuk hallerini bize tanıtıyor ve onların bir özelliği olarak diyor ki onlar ve sonra onlardan sonra gelenler derler ki, dua ederler. Derler ki ey Rabbimiz bizi bağışla. Bu her insanın kendisiyle ilgili bir duasıdır bu. O gün Medine'de yaşayanlar da bu duayı yaparlar. Bugün hepimiz de bu duayı yaparız. Sonra veli ihvanina, kardeşlerimizi de bağışla. Hangi kardeşler? Ellezine sebekuna bil imanı. Bizden önce iman etmiş olanlar demektir. Bizden önce ölmüş olanlar demek değil. Sebekuna bil imani. İman konusunda bizden önce olanlar. Yani daha önce iman etmiş olanlar demektir.